şöyle bak. Liseliler gibi camdan bakışıyoruz karımıza. Evine git. Lütfen. Ya kızım uzak uzak. Ya ben oradan ta oradan ne bileyim senin yani iyi misin değil misin kötü müsün? Bilme Devrim. Bilme. Siz kimsiniz bana karımı göstermiyorsunuz? Göreceğim. Buyurun. Selamünaleyküm emmi. Aleykümselam buyurun. Arıyor, Dur ya ne yapıyorsun nereye gidiyorsun? Ben şimdi bu evin parasını ödesem. Hemen şimdi mi? Oyalanmaya gerek var mı? Başımızı sokacak bir yer bulamadan iki yaşlı insan sokakta mı kalalım? Ya benimciğim emmiciğim ben sizi hiç sokakta bırakır mıyım? Siz ev bulana kadar benim otelde kalırsınız. Şöyle. Sen bu Alaz otellerine... Aynen öyle. Şimdi sen buraya bu boşluğa istediğin kadar yaz. Evin fiyatı belli de. Eşyalar için ne yazacağımı tam bilemiyorum. Bu aniden oldu. İyi şeyler zaman alabilir. Ama çok daha iyi şeyler birden olur. <laughs>